Evet, geldik en önemli güne. 500 kişiden 100 kişinin kalacağı ve elemenin olacağı ilk aşamanın sonundayız. Şu an ayın 10'una kadar senaryomu kafamda oluşturmam, fikrini ve tagline'ını, logline'ını ve sinopsisi yazıp İstanbul Film Akademisi 1001 Kadın Projesi formu var. Oraya doldurup yollamam ve sonucu beklemem gerekiyor. Bakalım 500 kişi içerisinden o şanslı 100 kişinin içerisine girebilecek miyim? Lütfen, lütfen gireyim. Çok istiyorum. Çünkü eğer 100 kişinin içerisinde kalırsam bu senaryo yazma aşamalarımı siz de göreceksiniz. Hep beraber yazacağız bu senaryoyu. Yani bana bir nevi destek olacaksınız ve süreci de göreceksiniz. Öyle. Şimdi ben kafamda oluşturdum. Nasıl oluşturdum? Böyle senaryo hani oturup zart diye aklıma konusu gelmedi. Eski yazdığım bölük pörçük öykü fikirleri vardı. Hani onları mı kullansam, onlara mı devam etsem? Mesela Wattpad'de Sayın Stajyer Avukat var ya. Dedim onu mu senaryoya döksem, ilerletsem? Sonra dedim ki hayır. Madem böyle bir şeye katıldık, diğer insanlar hani baştan bulmuş olsalar da <laughs> sen kendin özgün bir proje bul ve onunla katıl. Ve çok saçma bir şekilde senaryomun fikrini buldum. Duştayken <laughs> buldum. Yani bu hani öykü nasıl bulunur, nasıl konu bulabiliriz kitap yazarken. Hani bana soruyorsunuz ya, bu tamamen sizin beyninizin ne zaman, nerede rahat ve boş kaldığıyla alakalı, rutininizle alakalı. Yani televizyon izlerken olabilir, yolda yürüyüş yaparken olabilir, benim gibi duştayken olabilir, kahve içerken olabilir. Yani tamamen sizinle ve beyninizin hani o ilhamın geldiği anla alakalı. Neyse, ben konuyu buldum. Sonra bir gün sonra yine <laughs> duştayken bu sefer konunun ayrıntıları zihnimde canlandı. Yani konunun temel hatları, ana hatlarını ben oluşturmuştum. Çok şükür. Şimdi hep beraber gelin tagline'ımızı, logline'ımızı, sinopsisimizi yazalım ve formu dolduralım ve projenin ilk aşamasını, eleme aşaması için olan formumuzu gönderip sonucu bekleyelim. Umarım olur. Umarım o 100 kişinin içerisinde kalırım. Hadi gelin yazmaya başlayalım. Şimdi evet, sinopsis son gönderim tarihi diyor. Bugün ayın 9'u. Şu an benim göndermem lazım. Hemen aşağı iniyorum. Eğitmenler gerçekten çok süper bir kadro. Evet, birinci aşama. İşte e-posta, telefon, isim soyisim, proje adı, hedef platform, süresi, tagline, logline, sinopsis ve projenin türünü, korku mu, komedi mi, drama mı vesaire ve sonra göndereceğiz. Ben tagline'ı, logline'ı yazdım fakat proje adı henüz yazamadım. Aklıma gelmiyor. Sonra değiştirebiliyor muyuz acaba? Neyse, şimdi gelin yazalım.
Öncelikle tagline. Tagline ne olması lazım? Bir cümle diyor. Evet. Tagline buraya da yazmışım. Senaryonuzun, filmin ya da dizinin sloganı. Hani Atiye dizisi vardı ya, çocuklarım olmadan asla mesela. Logline benim şablon demişim. Hani bir cümle, maksimum bir cümle ya da iki cümleden oluşan bir şey. Yani hikayeyi sadece bir cümleyle anlatmanız gerekiyor. Sinopsiste toplamda maksimum 30 cümleden oluşabilecek ve bir sayfayı geçmeyecek hikayenin özeti oluyor. Şimdi ben tagline'ımı yazacağım, logline'ımı yazacağım. Logline'ım da bir cümle, sinopsisimi yazacağım ve göndereceğim. Süreye de şey yazacağım, 7 bölüm yazacağım. Türüm komedi olacak. Hadi bakalım. Tagline'ı daha önceden yazmıştım, notlara kaydetmiştim. Onu şimdi kes yapıştır yapacağım. Logline'ı yazacağım şimdi. Onu da aynı şekilde daha önceden yazmıştım. Bunların ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Çünkü daha sonradan hani bu şey belli olursa, çünkü daha sonradan belli olursa o zaman hani yazmaya başladığımda söylerim size de beraber yazarız. Şimdi sinopsis maksimum bir sayfa diyor. Sinopsisimizi yazacağım. Her şey yazıldı. Her şey yapıldı. Proje adında tıkandım. Ne yapacağım şimdi? Gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağım şimdi? Sallayacağım. Çok klişe bir isim olacak ama aman. Ve birinci aşama tamamlandı. Yanıtınız kaydedildi diyor. 1001 Kadın senaryo projesine katılmış oldum. Bakalım. Şimdi sonucu bekleyeceğiz. Umarım 500 kişiden 400 kişi elince 100 kişiye kalırım. Umarım, umarım. Bakalım. Sonucu hep beraber göreceğiz.